Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Geçtiğimiz hafta erkekler kapatılsın diyen ünlü şarkıcı İrem Derici çocuk sahibi olmayı isteyip istemediği sorusuna ilginç bir yanıt verdi. Ünlü şarkıcı çocuklara tahammül edemediğini, sürekli ağlayan şeye tahammülüm yok, hiç çocuk hasretim de yok, çocuklara katlanamıyorum, sürekli ağlayan ve derdini ağlayarak anlatan bir şeye tahammülüm yok, yapmayacağım da, zaten otuz yedi oldum, muhtemelen yumurtalarda artık bay bay bir tanem sana çocuk mucuk yok diyor, istemiyorum sözleriyle anlattı. Sesi ve şarkılarıyla geniş bir hayran kitlesi olan Yıldız Tilbe, sosyal medyayı aktif kullanan ünlülerden. Sık sık paylaşım yapan Tilbe son olarak X hesabından başörtülü fotoğrafını yayınladı. Ünlü şarkıcının kareleri gündem oldu. Ünlü ismin yayınladığı karelere takipçileri yorum yapmadan geçemedi. Ünü ülke dışına aşan ve sık sık başka ülkelerdeki markalarla işbirliği yapan Özçivit bu sefer de kendisine turuncu bir spor araba aldı. Eşiyle gezmeye çıkan başarılı oyuncu trafik çevirmesine takıldı. Alkol kontrolünden sorunsuz şekilde geçen Burak Özçivit basın mensuplarına kolay gelsin diyerek yoluna devam etti. Demet Evgar'ın başrolünde yer aldığı Bahar dizisinde Rengin karakterine hayat veren Ecem Özkaya geçtiğimiz haftalarda estetik iddialarıyla gündeme gelmişti. Şimdiye kadar estetik iddialarına karşı sessiz kalan Özkaya katıldığı bir davette kendisine yöneltilen estetik sorularına yanıt verdi. Gerçekten hiç estetiğim yok, saçımda boya bile yok diyen ünlü oyuncu kırışıklarını da saçındaki beyazları da sevdiğini söyledi. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.